Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneme babama kahve yapma videosu çekeceğim. Babam suyu doldurdu. Tek e, yapınca ben koyacağım. O kahvelerden alıp dökecek. Şimdi kahveyi koyuyorum. Aa! Tamam. Şöyle. Bir dolu kaşık daha. Çok azıcık daha.
Yeter. Hı hı.
Tamam. Şimdi güzelce karıştıralım. Şöyle. Kahverengi kıvama geldi sanırım. Evet. Şunları da koyalım şuraya. Evet, oldu. Şimdi bunu koyalım. Ay ay ay. Evet. Baba, şimdi nereden basacağız? <laughs> Ben sürekli yapmadığım için birazcık.
Hmm, direkt çalışıyor Doğacığım.
He, çalışıyor mu şu an?
Hı hı.
Yani çalışıyor mu?
Evet. <laughs>
<laughs>
E,
Ben sürekli yapmadığım için birazcık galiba da çalışıyormuş.
e anlat.
Ee, bir de birinci videomuzda birazcık <laughs> şey birinci videomuz e, birazcık kötü olmuştu. Benim için birazcık saçma olmuştu. Ama e, sonra babamla bir tane daha çektik. O gayet iyi oldu bence. Sesi duyuyorum. <laughs> Şunun kapağını kapatalım. Oy. Kaşığı şöyle çekelim. Geldim. <laughs> Şey, Ee, kahve pişirene kadar size bir şeyler söyleyeceğim. Ee, <laughs> ne, ne söyleyeceğim bilmiyorum ki. Ee, annem şu anda uyuyor. <laughs> Babam beni çekiyor. <laughs> Ben de kahve yapıyorum.
Neden kahve yapıyorsun?
Annem uyuyor, annemin uykusunu götürmek için. <laughs>
Güzel fikir. Senin kahveni içince uykusu kaçıyor mu annenin?
Bilmiyorum, eskiden şöyleydi. Kahve içince direkt uykusu geliyor.
Ha, o zaman şimdi yapınca daha çok mu uykusu gelecek?
Bilmiyorum ki. Ana! Bu annemin sandalyesi.
<laughs>
Hmm, başka nesi?
Bardakları biraz önüne çek istersen.
Şu şekilde bardaklar var.
Fincan.
Tabağı da aynı. İkisi de aynı.
Önüne çek istersen biraz uzakta kalırsan.
Şöyle mi? Ha.
Fincanları önüne çek ki nasıl dolduracaksın?
Ben mi dolduracağım?
Sen değil mi?
<laughs> Tamam. Ama tehlikeli bir iş birazcık.
O, doldurursun. İlk başta ilk başta ne yapman lazım?
Ne?
Köpüklerini koyman lazım.
Köpük?
Hı.
Köpük ne? Köpük ne demek?
Şimdi daha önce kimse senin kahve yaptığını bilmiyormuş gibi.
Hmm. Aa.
Tamam tamam oldu, kaldır. Evet. Bardaklara. <laughs> Yalnız bardakları niye o kadar ileri götürdüm bilmiyorum. Şimdi ötekine de biraz koy.
Elim gitti.
Biraz bardakları bize doğru çevirseydin bize ne kadar dolduğunu görürdük.
Tamam, göstereceğim şimdi, dur.
Ama saklamış oldun yani.
<laughs>
Tamam mı kahveler?
Tamam.
Üstüne koyma, üstüne koyma. Tam orada bırak. Biraz daha ekleyebilirsin bence. Üzerleri boş kalmış.
Ama bunlar çok...
Biraz daha yavaş yavaş ekleyebilirsin.
Bu birazcık fazla olmamış mıydı?
Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Ötekini biraz daha ekle. Diğerini.
Tamam.
Tamam. Onun altına tam onun altındaki düğmesini kapat şimdi.
Hepsi bitmedi yalnız. Hangisi? Şu.
Hı hı. Tamam. Eline sağlık. Biri bol köpüklü, biri
Böyle. O böyle köpüklü.
az köpüklü oldu.
O az köpük oldu.
Hmm. Kim taşıyacak şimdi onları?
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi babama veriyorum.
Hayır hayır canım. Tamam, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Bir kahve macerası da böyle tamamlanmış oldu. Elini yakma.
<laughs> Sizi çok seviyorum. Ee, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.